Karışık bu hafta ortalık. Biraz da duygusalız biliyor musun?
Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında, yekpare geniş bir anın parçalanamaz akışında.
Ne güzel okudun be dayıcım. İçimizi dışımızı attın çok manalı yerlere.
Bazen hisli bir bakış, bazen hevesli bir dokunuş, bazen de sessiz ve hesapsız bir kucaklayış, sayfalar dolusu anlatımın yerine geçebilecek.
Hayır şimdi çayını yudumlarken yanındakine bakıp duygusallaşma. Biraz içimiz var. Ne diyordun Bahçeli dayım?
Arpa ufalanır, aş oldum sanır. Çer çöp havalanır, kuş oldum sanır. Cahile meydanı boş bırakırsan ayaklar baş oldum sanır.
Bahçeli dayım ne oldu ya? Pamuk gibi olduydu. Biraz hızlı bir geçiş oldu ama en iyisini sen bilirsin tabii.
Uyarıyorum. Baş olan ayaklar tek dursun, akıllı olsun, ayranımızı kabartmasın, asabımızı bozmasın, bayramlık ağzını da daha fazla açtırmasın.
Yani anlayacağın yine ayran dökülecek, bazı tatsız olaylar yaşanacaktı. Neyse ki umudumuzu diri tutan açıklama yine kendisinden geldi.
Türkiye ekonomisi eski teorik şemalara sığmayan, ezbere dayanan şablonlara hapsolmayan sürekli ilerleme, sürekli gelişme halinde. Milli gelirimiz 1.1 trilyon dolar sınırını aşmıştır.
Hey gidi zaman, oysa geçmişte ne sıkıntılar vardı.
Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerine ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Ah zaman, ne hatıralar ne hatıralar. E insan değişiyor tabii. Bir zaman geçiyor, açıyorsun ekranı.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. HDP'nin kapatma davası sonuçlanmalı. Arkasında sıra DEM'e gelmeli. Kapısı kilitlenmeli.
Canım o taze bitti ya. Ben arayacağım seni. Çok uzağa gitme ama. Ne diyordun Bahçeli dayım? Tecrit diyordun.
Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
İfade özgürlüğü güzel şey be. Sen yine çok düşün de az şey et.
Umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Peki Demirtaş? Ha, şey diyorsun. Bize kadar demokrasi, hukuk, özgürlük, barış lazım. Kimi sordun kardeşim? Reis mi ne diyor? Onun haberi yokmuş hiç ya. Bahçeli dayım kendiliğinden şey etmiş.
Sayın Cumhurbaşkanımızın haberi yok. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu televizyon konuşmasından sonra öğreniyor.
Hay Allah ya. Kış lastiğinden üniversitedeki rektöre kadar Sayın Cumhurbaşkanı karar veriyor. Ama adamcağıza haber vermemişler böylesi bir konuyu. Ayıptır be. Ne dedin Uğurcuğum?